Merhaba. Hayatımızın içinde ne kadar çok renk var, değil mi? Ne kadar çok uyaran var. Renkler var, hareketler var, objeler var. Bakın, bir gün kapatın gözlerinizi. Masanın üzerinde neler olduğunu kendi kendinize saymaya çalışın. Ya da en son geçtiğiniz yerde ne gördüğünüzü söyleyin kendinize. Böylece dikkat eksikliği olup olmadığını anlayabilirsiniz. Evet, bugünkü konumuz dikkat eksikliği, hiperaktivite. Bu bir hastalık. Bu bir kişilik özelliği değil, bu bir hastalık. Ama iyi haber, tedavisi mümkün olan bir hastalık. Ama zor olan tanı koymak. Zor olan tanı koyabilmek. Bugün erişkinlerde dikkat eksikliği ve hiperaktiviteyi konuşacağız. Tabii ki ben bir psikiyatri uzmanı değilim. Hemen baştan şunu söyleyeyim. Bu konuda psikiyatri uzmanları çok ama çok etkili. Ellerinde müthiş silahlar var. Ellerinde tanıyabilmek için müthiş testler var. Ama bizim onlara gitmemiz gerekiyor. Geçen hafta çocuklarda ve ergenlerdeki hiperaktiviteyi ve konsantrasyon bozukluğunu konuşmuştuk. Yani dikkat eksikliğini konuşmuştuk. Sizlerden o kadar çok soru geldi ki bir de erişkinlere bakalım dedim. Aslında dikkat eksikliği çocuklukta başlıyor. Çocukluk çağından itibaren başlıyor. Ve genetik bir etken de var. Biz erişkin yaşa geldiğimizde, yani çocukluktan başlayan bu özellik %30, %50 vakada, yani neredeyse yarısında erişkinlere kadar taşınıyor. Tedavi olmadan geliyor. Fakat kişilik özelliği gibi algılanıyor. Kişilik yansıması gibi algılanıyor. Oysa çocukluktan gelen bu dikkat eksikliği erişkin yaşa kadar geliyor ama sorunlarla, sorunlarla, sorunlarla birlikte geliyor. Az önce söyledim ya, bazı işaretler var. Ben size şimdi 10 tane sinyal vereceğim. Evet, 10 tane sinyalin içinden en az 4'ü varsa sizde dikkat eksikliği olabilir, hiperaktivite olabilir. Hemen soluğu bir psikiyatri uzmanında bulmalısınız. Peki gelin bu sinyallere bakalım. Birincisi ve belki de en önemlisi hayatımızı planlayamamak, düzene koyamamak, hayatımızı organize edememek, günlük hayatımızı organize edememek. Bu kişiler gerçekten tam anlamıyla dağılmış durumdadır.
2. Dinlemekte çok güçlük çekerler. Hele böyle yavaş, benim gibi böyle tane tane sindire sindire konuşulanları takip edemezler. Eğer bu noktaya kadar gelemediyseniz, bu videonun bu kısmına kadar gelemediyseniz, tabii bunu duymamış olacaksınız ama sizde de dikkat eksikliği olabilir. Ama şunu da tabii unutmayalım. Odaklanabildiği, çok sevdiği konularla yakından ilgilenirler. Hatta sabaha kadar ne bileyim bilgisayarda bir oyunu izleyebilir. Ama işte sorun burada. Ama ertesi sabah çok önemli bir işe gitmesi gerekiyor. Bakın onu unutmuştur, biliyor musunuz? Odaklanamadığı için sabaha kadar ilgisini çeken bir bilgisayar oyununun başında durabilir. Sürekli huzursuzdur. Kıpır kıpırdır. Hep diken üstündedir. Hani konuşurken arkadaşları hep böyle sanki aklı başka bir yerdeymiş gibidir. Rahat değildir. Huzursuzdur, hareketlidir. Daldan dala atlar. Konudan konuya atlar. İş yerinde sürekli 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 sorun yaşar. Neden? Gecikir, randevularına yetişemez. Çünkü tam randevu saatine yakın aklına bir iş gelir, ona gider, onu yaparken randevusunu kaçırır. Randevusunu kaçırınca aşk hayatında, dostlarıyla ilişkilerinde hep sorunlar yaşar. İlişkileri önemsemeyen, zamana değer vermeyen, benimle randevusuna sadık kalmayan kişi gibi algılanır. Dolayısıyla ilişki kurmakta, uzun vadeli ilişki kurmakta çok zorlanır. Evet dedim ya, evlilik sorunları yaşar. Boşanmalar görür. İlişkilerin sürdürülebilmesinde çok büyük güçlükler yaşar. Önceliklerini sıralayamaz. Hayatındaki önceliklerinin ne olduğunu bir türlü organize edemez. Ve aşırı öfke patlamaları vardır. İmpulsif patlamaları vardır. Aşırı öfke patlamaları. Hiç beklemediğiniz bir anda beklemediğiniz bir tepki gösterir. Hatta o tepkiyi gösterdikten bir süre sonra da pişman olur ve o tepki nedeniyle de bu sefer beklemediğiniz bir yakınlık, beklemediğiniz işte hediye alma, çiçek gönderme, özürler, özürler, özürler gelir. Şaşırtır karşısındaki insanları.
İşlerini sürekli ertelerler. Neyin önemli, neyin daha az önemli, neyin ertelenebilir olduğunu bilmedikleri için sürekli ertelerler. Tam bir işe odaklandığında götürürken birden onu bırakıp yeni bir başka projeyle ilgilenip yeni bir işe odaklanırlar. Sürekli erteleme eğilimi, yeni iş hep etrafımıza ya sen çok ayran gönüllüsün, bak hiçbir işi bitiremiyorsun gibi eleştiriler alır. Ve bu bir kişilik özelliği gibi zannedilir. Hayır, kişilik özelliği değildir. Bu dikkat eksikliği ve hiperaktivite hastalığıdır. Bu kişiler trafikte sürekli sorun yaşarlar. Aşırı hız nedeniyle sürekli radara yakalanıp cezalar öderler. Maddi anlamda da çok büyük güçlük çekerler. Beynimiz şöyle çalışır. Beynimizin ön lobu, ön bölümü ya da frontal bölümü dur, düşün, davran. Yani 3D kuralıyla çalışır. Durur, düşünür, değerlendirir ve harekete geçer. Ama dikkat eksikliği, hiperaktivite sorunu olan kişilerde bu mekanizma bozulmuştur. O nedenle tanı koymada beynin frontal lobuyla ilgili bu çalışmaları değerlendiren çok değerli testler vardır. Psikiyatri uzmanlarının, psikologların bu konuda etkili olduğu alan işte budur. O testlerle, incelemelerle aslında bunun bir davranış bozukluğu, bir kişilik bozukluğu olmadığını, tamamen beyindeki biyokimyasal, biyolojik bir hasardan kaynaklandığını bulabilirler. Peki tedavide ne yapıyoruz? Tedavide nasıl davranıyoruz? Aslında bu iş çocukluk yaşlarda başladığı için dikkat eksikliği ve odaklanma sorunları çocukluk çağından itibaren rahatlıkla ilaç tedavisiyle ya da davranış modellemeleriyle ya da davranış terapileriyle erişkin yaşa gelmeden çözülebilir. Tabii tedavide öncelikle psikiyatri uzmanları şuna bakar. Hiperaktivite mi ön planda yoksa konsantrasyon eksikliği ya da dikkat eksikliği mi ön planda ya da bu ikisi mi birlikte? Önce onun ayrımını yaparlar. Onun ayrımını yaptıktan sonra tedavide özellikle amfetamin grubu dediğimiz uyarıcı özelliği olan Kalkındırıcı özelliği olan bir takım ilaçlar denenir. Tabii size garip gelebilir, uyarıcı ilaç. Zaten bu çok uyarılmış, nasıl olur da uyarıcı ilaç bana verilir diye düşünebilirsiniz. Ama uyarıcılar dikkatinin uzun süre ayakta kalmasını sağlar. Ve davranış terapileriyle birleştiğinde hakikaten çok olumlu sonuçlar alınır. İş hayatında başarılı olmasına yardımcı olur. Konsantrasyonunun, dikkatinin toplanması sayesinde başarılar getirmesine katkı sağlar. Tabii bu grup ilaçlar kırmızı reçeteyle satıldığı için çocukluk çağından itibaren hep kaygı duyar insanlar. Acaba ben bunu kullanırsam bağımlı olur muyum? Unutmayalım ki doğru kullanıldığı takdirde gerçekten çok etkili sonuç alabiliriz. Tabii antidepresan ilaçlar, şimdi yeni kuşak ilaçlar son derece etkili olabilmektedir. Bu alanda doktor ve hasta ilişkisinin ilaçlarla birleştiğinde, terapiyle birleştiğinde çok etkili sonuçlar verdiğini bilebiliriz. Aksi takdirde dikkat eksikliği ve konsantrasyon eksikliği ve hiperaktivite bozukluğu olan kişilerde madde bağımlılığı, alkol bağımlılığı çok sık görülmektedir. Özellikle uyuşturucu bağımlılığı kişilerin o hiperaktivitesini yavaşlattığı düşünülerek çok önemli sorunlar yaratmaktadır. Zaman zaman bipolar bozukluk nedeniyle doktora gittiğinde yapılan incelemeler sonucunda aslında bipolar bozukluğu olmadığı, dikkat eksikliği olduğu anlaşılır. Depresyon, anksiyete ile de çok sık karışmaktadır. Evet, her şey bizim sağlığımız için, akıl sağlığımız için, moral sağlığımız için, ruh sağlığımız için çok önemli. En başta söylediğim sinyallerden dördü varsa hemen bir psikiyatri uzmanına başvurmanızı diliyorum. Önce sağlık. Her şey gönlünüzce olsun. Kalın sağlıcakla. Hani bazı insanlar vardır ya, kıpır kıpır yerinde duramaz. Sizi dinleyemez, sizi takip edemez. Ama ani acil durumlarda da öyle önerilerde bulunurlar ki dünyanın akışını da değiştirebilir. Mesela çok iyi acil hekimleri olur. Çünkü anlık krizlerde çok iyi tepki verebilirler. İtfaiyeciler arasında eğer hiperaktivitesi olan varsa o olmadık başarılar yaparlar. Krizi çok iyi anlar, çok iyi çözerler. Ama bu kişilik özelliği değildir. Eğer beyninizin ön lobunda bir sorun varsa odaklanma sorununuz var.
Hadi bir düşünün bakalım. Gözlerinizi kapattınız, masada ne vardı? Eğer masada ne olduğunu en az yarısını söyleyebiliyorsanız güzel, odaklanabiliyorsunuz. Yoksa bir düşünün, bir psikiyatri uzmanına başvurmanızda yarar var. Kalın sağlıcakla. Lütfen buraya kadar geldiyseniz, videonun bu kısmına kadar geldiyseniz abone ol tuşuna basmayı unutmayın. Hoşça kalın.